Evet, İş Dünyası programımızda teknoloji perakendeciliği sektörünün sıcağı sıcağına konuşmaya devam ediyoruz. Aytaç Bey, hemen ben sizin de yorumunuzu almak istiyorum. Özellikle yurt dışına da baktığımızda Apple en son Nokia'yı aldı. Böylelikle bir sıçrama hedefliyor. iOS sistemini kullanacak yeni ürünlerini tanıttı geçtiğimiz günlerde. Siz neler diyeceksiniz? Ve Toshiba'nın e, özellikle yeni e, bu anlamda, genel anlamda, küresel anlamda yeni bir e, açıklayacağı haberler olacak mı?
Microsoft'un Nokia'yı alması önemli bir haber ve bence e, oradaki ürünlerin gelişimine büyük katkı sağlayacak. Çünkü Windows sekiz işletim sistemi e, bu e, trendlere paralel olarak, yani dokunmatik cihaz trendlerine paralel olarak gerekli işletim sistemi ortamını sağlaması açısından önemliydi. E, biz e, Toshiba olarak e, bu yeni formdaki cihazlara çok ağırlık verdik bu dönemde. Hem Android tabletlere, hem e, Windows tabletlere, hem de e, hibrit dediğimiz e, ekranı kayan, çıkan, e, dönen türde değişik e, modeller e, raflarda yerini almaya başlayacak, e, özellikle dördüncü çeyrekten itibaren.
Hı hı.
E, biz burada e, sadece e, donanım değil, hizmetleri de geliştirerek, e, ilave katma değerler sağlayarak Türkiye'de kullanıcıya daha iyi e, erişmek istiyoruz.
Hı hı.
E, ve e, sosyal medya gibi yükselen trendleri de daha iyi kullanmak hedefindeyiz. Örneğin şu anda Toshiba içindeki Avrupa'daki ülkelerde e, Facebook e, kullanıcısı sayısında birinci ülkeyiz. Yine engagement dediğimiz e, kullanıcıların ilişki kurması açısından da yine birinci sıradayız. Bu anlamda e, pazarın, özellikle genç nüfusun avantajlarını sonuna kadar kullanıp e, ürünleri, teknoloji ürünlerini e, tüketiciyle daha iyi tanıştırıp ve buna da daha iyi destek vererek e, gelişime katkıda bulunmak istiyoruz.
Evet Aytaç Bey, dilerseniz şimdi e, Murat Bey hep beraber bir sokağın da nabzını yokladık. Tüketiciler acaba ne kadar sıklıkla evlerindeki veya cep telefonlarının değişimini yapıyorlar ve fiyatları nasıl buluyorlar? E, bir dilerseniz o V T R'mizi izleyelim, ardından yorumunuzu alacağız. Aa, toplantıya ben çok sık geliyorum ama telefonunuzu, bilgisayarınızı e, değiştiriyorsunuz. İlgi arttı mı?
Yani e, şey olarak e, değiştirmek ihtiyacını hissediyorsun. Öyle bir yenilikler geliyor ki hakikaten ihtiyacın olmaması sebebiyle de bunu değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Hani çok daha cazip, çok daha hızlı ama ha bunlara e, ihtiyaç var mı? Gençler için tabii ki var. Bizler için yoktur. Ama tüketim tabii Türkiye'de bu yenilikler herhalde e, Türkiye için çok önemli. Çünkü Avrupa bu e, yeni teknolojileri hep Türkiye için üretiyor.
Yani burada tüketim çok büyük olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum Amerika'da, Avrupa'da çok daha az mı tükeniyor? Herkesin bir ihtiyacını alıyor, ikincisini almaya ihtiyaç hissetmiyor. Telefon amaçlı kullanıyor. Ama burada başka türlü şekilde kullanılıyor.
Teknoloji ürünlerinin fiyatları nasıl buluyorsun?
Yüksek, yüksek. Ama bir şekilde maaşını, parasını yatırıyor, buluyor, onu almaya çalışıyor.
E, yeni çıkan e, her telefonu almak istiyorum bir genç olarak. E, yani takip etmek zorunda hissediyorum en azından kendimi. Şu an Galaxy S dört kullanıyorum. Ondan sonra e, forum sitelerini takip ediyorum. İşte S beş çıkacak falan diyorlar veya iPhone beş S dörtten daha iyi. Bu da aslında beni mutsuz ediyor. Neden? E, çünkü daha yeni aldığım bir telefonun hemen yani kısa bir süre sonra yenisi çıkıyor. E, yani otomatikmen eski duruma düşüyor telefon. Yani bu da bence e, teknoloji çok hızlı ilerlemesi, yani bir genç olarak yani hem ben ailemi habire bu işte şu yeni telefonu al, şu yeni telefonu al diyerek babam da diyor işte oğlum yani biraz e, doyumlu ol falan yani.
Ne kadar sıklıkla elektronik aletlerinizi değiştiriyorsunuz?
Ya aslında yani çıkma sıklıklarına göre ben değiştirmeye çalışıyorum ama genellikle fiyatlar yüzünden, biraz da fiyatların sıkıntılı olmasıyla dolayı yani e, telefon olarak iki senede bir ya da bir buçuk senede bir gibi bir şey var ama onun dışında hani değiştirmekten daha ziyade yani yeni ürünler de alıyorum.
Kampanya ve indirimler, mağaza açılışlarındaki indirimler e, satın alma kararınızda etkili oluyor mu?
Yani aslında e, herhalde pazarlama yönünden de dolayı böyle çok insanda bir albeni yaratıyor yani o yeni ürün ama hani biraz da ayakların yere basmasıyla ilgili olarak pek tercih etmiyorum. Aslında hani iyi aldığım ürünün çok iyi olduğuna ve beni bir sene götüreceğine inandığım için yani pek fazla bakmıyorum. Sadece hani teknoloji olarak teknolojiyle uğraşmayı sevdiğim için sadece incelemek için.
Evet, röportajlarımızda gördüğümüz gibi fiyatları tüketicilerimiz yüksek buluyorlar. Burada kurlar mı etkili oluyor? Aytaç Bey, özellikle Toshiba ürünleri, ithal ürünler olduğu için sizde e, ilk direkt neler etkiliyor fiyatlamada?
Tabii tüketici elektroniğinde özellikle televizyon gibi ürünlerde hem e, bandrol hem Ö T V, K D V gibi vergiler var. E, bunlar fiyata otomatikman etkileniyor, etkiliyor. Dolayısıyla yurt dışı fiyatlarıyla karşılaştırıldığında bu fark ortaya çarpıyor. Yani daha düşük vergi olan ülkelerdeki fiyatlarla bizim fiyatlar arasında.
Yurt dışıyla, sözünüzü keseceğim ama yurt dışıyla ne kadarlık bir fiyat farkı var? Örneğin bir Toshiba ürününde, Türkiye'de.
Şimdi, televizyonda vergilerden kaynaklanan yüzde otuza yakın bir fark var.
Hı hı.
Bilgisayarlarda o kadar yüksek bir fark yok. Hatta şunu iddia edebilirim.
E, yeni çalışmalarımız ve e, Toshiba Avrupa bağlı olduğumuz Avrupa grubu yönetimiyle yaptığımız anlaşmalar sonucu e, Avrupa'nın e, en büyük pazarlarıyla e, aynı fiyata alma şeyine eriştik. Yani birinci grup e, ülke sınıfına yükseldik. E, bir e, İngiltere, bir Fransa, Almanya ülke sınıfına yükseldik ve e, en azından e, hacimsel açıdan eskiden e, düşük kaldığımız için e, fiyat seviyesindeki dezavantajımızı e, kaldırdık ve şu an e, maliyet alım anlamında aynı fiyatı alabiliyoruz. Diğer taraftan e, vergiler eklendiğindeki fark bence Almanya, İngiltere, Fransa gibi ülkelerle neredeyse sıfıra indi. Yani şu anda Türkiye'de sadece bizim markamızda birçok markada, istisnası olan markalar olabilir ama birçok markada e, Avrupa ile benzer fiyatlara teknoloji ürünü alabiliyor kullanıcılar.
Hı hı.
E, biraz Amerika ile farkımız var. Amerika'da perakende pazarı çok daha büyük, ölçek çok büyük ve bu anlamda Amerika'daki e, olanakların da e, ve ölçeğin de avantajıyla ve orada servisleri, hizmetleri satmak daha kolay. Yani Türkiye'de e, donanımı sattığınız zaman onun yanında servisleri, hizmetleri e, Amerika ile aynı oranda satamıyorsunuz. Dolayısıyla Amerika'da neredeyse donanım maliyetine satılıyor ve e, fiyat e, biraz oradan fark ediyor. E, biraz ölçeğin getirdiği bir maliyet avantajı var. E, ama e, dediğim gibi Avrupa çapında biz rekabetçiyiz. Hatta e, yeni bir tablet ürünümüzde Amerika fiyatıyla da rekabet eden bir e, fiyat lanse etmek hedefindeyiz.
Hı hı.
E, bunu da duyurmayı düşünüyoruz üstelik. Yani biz Türkiye'de şu an e, dünya çapında rekabetçi, kendi markamız içinde dünya çapında rekabetçi bir fiyatı e, tüketiciye sağlamayı hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sadece bunu sağlamakla kalmak istemiyoruz. Hizmetlerde de dünya ölçeğinin üstünde e, bir servis paketiyle birlikte sunacağız.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbet için Sayın Murat Akgiray ve Sayın e, Aytaç Biter.
Rica ederim.
Evet sevgili seyirciler, bir İş Dünyası programının daha sonuna geldik.
Türkiye ekonomisinin lokomotif sektörleri detaylı analizlerle iş dünyasında. Hande Berktan'ın sunumuyla ekrana gelen programda sektör temsilcileri ve iş dünyasının önde gelen isimleri kendi alanlarıyla ilgili analizleri anlatıyor, sektörde yaşanan yenilikleri izleyicilerle paylaşıyor. Türkiye ekonomisine değer katan fikir ve projelerin detaylarıyla incelendiği İş Dünyası, Salı ve Cuma günleri Bloomberg H T'de.
Beko Kombi hava durumunu sunar.